Benim için burger yapmanızı istiyorum. Ah, tabii ki kardeşim, senin için kesinlikle burger hazırlayabilirim. Hangi malzemeleri kullansam? Ah, tabii ki bu altını alacağım. Çünkü ben pahalı yemeklere bayılırım. Tamamdır. Çörekler için hamurun üstüne lezzetli altınımızı rendeledim. Şimdi hamuru birazcık kızartmamız gerekiyor. İşte böyle, süper. Aa, Lindsay bebeğim, bırak bunu. Alsam iyi olur. Pekala, öyle olsun. Ah, işte burada kemiğimizi ve mükemmel bir et parçasını getirdi. Tam bana göre. Hadi garson, ver şunu bana. Tavada kızartalım onu. Biftek pişirmek için çok fazla tereyağı gerekiyor. Tavaya aktaralım. Ve yanına biberiye koyacağız ve sarımsak ekleyeceğiz. Bu yağla kızaracak. İyice üzerine döküyoruz. Çok iştah açıcı görünüyor. O kardeşin iyiliği için çok uğraşıyorsun. Bu çok tatlı Lindsay. Şimdi ise ben de yemek yapacağım. Pirzolamızı böyle kızartacağım tavada. Biraz da böyle ezeceğim. Gerçek burger köftesine benzeyecek. Her taraftan kızarttık. Üzerine peynir koyacağız. Çok iyi. Şimdi soğan alıyoruz. Onu kesmeliyiz. Halkalara kestik. Ve böyle yumurtaya batırıyoruz. Şimdi bunları kızartmamız gerekiyor. Kızarttık ve çok iştah açıcı görünüyor. Mis kokulu. Vay be, çok lezzetli kokuyor büyük anne. Ben de denemek istiyorum. Büyük anne, benimle paylaşır mısın? Tabii ki torunum. Al sen bir tanesini dene. Oley, teşekkür ederim. Bu çok lezzetli bir şey. Evet, şimdi benim yemek pişirme zamanım geldi. Bu ne böyle? Bu çöreğim bozulmuş mu? Kötü kokuyordu. Al bakalım çocuğum. Ciddi misin? Aa, çok teşekkür ederim büyük anne. Bundan lezzetli bir şeyler yapmaya çalışacağım. Oh, çok yoruldum. Ya bu ekmeği kullanmayacağım. Ah, bu neydi? Vay be, ne iğrenç bir koku. Ben gittim. Olamaz Lindsay, hayatta mısın sen? Oh, hayır, yardımcıları aramalıyız. Büyük anne bekle, henüz kimseyi çağırma. Büfteğini Lindsay'den almam gerekiyor. Umarım bir sakıncası olmaz. Ama çalmak kötü bir şeydir. Neyse, Lindsay'i uyandırmalıyım. Ne oldu?
Bayan Lindsay'e ne oldu böyle? Ne yaptınız? Hadi yardım et ona. Biliyorum. Onu uyandıracağım. Ay ne oldu? Anlamıyorum. Başım dönüyor. Bifteğim nerede benim? Kim aldı? Emma, bunu sen mi yaptın? Büyük anne sakla beni. Şimdi her şeyi anlatacağım Lindsay. Al bakalım. Sana hediye aldım. Hadi. Bu bir hediye. O yüzden mutlu olmalısın. Öyle mi? Tamam. Çok tatlı, teşekkürler. Ve ben yiyeceği sipariş etmeliyim. Ay işte kuryem geldi ve çok hızlı. Parmesan, karides, çikolatalı çilekler ve siyah havyar. Bunların hepsini pahalı burgerimin içine koyacağım. En lezzetli ve en pahalı yiyeceklerden olacak bu burger. Çok havalı, pahalı bir peynir kullanacağım. Ve biraz daha siyah havyar. Vay be, bu burger evimden daha pahalı. Neyse, ben minik tedimiz için lezzetli bir hamburger hazırlayacağım. Her şeyi topladım. Şimdi ise biraz peynir koyacağız. Ama bu süzme peynir. Onunla çok lezzetli olmalı. Fena değil. Ama benim çok daha peynire ihtiyacım olacak. Bu sarı peynir ve onu eriteceğim. Böyle çok daha iştah açıcı olacak. Biraz domates, üzerine lezzetli barbekü sosu döküyoruz. Ve mükemmel. Lahananın ikinci yarısıyla kapatıyoruz. <laughs> Yaşasın. Harika burger yaptım. Ted, çabuk dene. Tabii ki, çünkü ben çok açım. Tüm burgerler harika görünüyor. Bu altın burgerle başlamak istiyorum. Hadi deneyelim. Iy, bu ne kadar iğrenç böyle. Hiç hoşuma gitmedi. Iy, peki burada ne var böyle? Vay canına. İçinde sevdiğim her şey var. Hadi deneyelim. Fena değil. Aa, bunu da silelim. Tamam. Kalan son burger var. Ama bu lahana mı? O çok büyük. Onu ısıramıyorum bile. Aa, hayır. Böyle açacağız ve içini deneyeceğiz. Çatala ihtiyacım olacak. Aslında iştah açıcı görünüyor. Vay be, bu çok lezzetli. Emma kazanıyor. Yaşasın, zafer benim. Ama ben en zenginim. Benim için tavuk hazırlayın. Lezzetli olmalı. Aa, aslında bu çok kolay. Kesinlikle kazanacağım. Şimdi her şeyi göreceksiniz. KFC'den tavuk sipariş edeceğim.
En lezzetli bacaklardan ekleyeceğim. Ve tabii ki mükemmel kolam var ve onu içeceğim. Ama bunu nasıl yapabilirsin? Küçük kardeşine KFC ile beslenmek istiyor musun? Hayır, ben gerçek bir tavuk yapacağım. Portakalı ve elmaları kestik. Şimdi bu kalıba koyuyoruz. Üzerine de tavuğumuzu koyuyoruz. Şimdi bunu fırına göndereceğim. Vay be, bu çok havalı büyük anne. Peki ben ne yapsam? Sanırım biberleri keseceğim. Bir kaseye döküyorum ve lezzetli sos yapmak için bal ve tereyağı ekliyoruz. Her şeyi karıştırıp sos yapıyoruz. Şimdi ise bu baharatlı sosla tavuk bacaklarını böyle iyice yuvarlıyoruz. Harika oldu. Şimdi kızartacağız. Ve oraya biraz ateş ekleme zamanı. Brülörü çalıştırıyorum ve kızartıyorum. Süper. Çıtır çıtır oldu bence. Hey, neden beni ittin? Bu KFC mi? Ah, KFC tavuğumu getiren kurye. Çok mutluyum. Teşekkür ederim. Tüm kovaları buraya koydunuz. Harika. İşte paranız. Pekala. Ben bununla ne yapacağımı biliyorum. Lezzetli tavuğumuzu inanılmaz sosla kaplayacağım. Bu gerçekten inanılmaz derecede lezzetli olacak. Büyük anne, ne düşünüyorsun? Oh, neyse, ben fırında gerçek tavuk pişiriyorum. Saçmalamıyorum senin gibi. Şimdi çıkardık tavuğumuzu. Baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. Kesinlikle lezzetli olacak. Benim de tavuğum hazır. Tavuğu patates kızartmasıyla ve çırpılmış biberli bir kaba koyacağız. Harika, işte burada.
Vay canına, ben tavuğu çok severim. Hangisinden başlasam acaba? Vay be, bu ilginç görünüyor. Çok lezzetli ama biraz acı. Neden oldu böyle? Bu ne sos böyle? Ay tamamdır. İkinci tavuğumuz ve çok iştah açıcı görünüyor. Hadi tadına bakalım. Çok hoşuma gitti. Gerçekten havalıydı. Ama bu ne böyle, iştah açıcı görünüyor. Vay canına, bu en havalısı. Bu kazanıyor Lindsay.
Tabii ki zafer benim ve şüphem yoktu. Ben en iyisiyim, unutmayın. Video izlediğin için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Yakında görüşürüz ve güle güle.